Üf, ne oldu? Bana bütün işleri veriyorlar ya, ona üflüyorum. Kanka abartma sen de. Neyi abartmayayım acaba ya? Her zaman işi bana yaptırıyorlar. Bir tane yoga yapamadım şurada. Bir tane yoga yapamadım. Kanka abartıyorsun sen de. Ha oğlum bu futbol topu kimin? Bilmiyorum. Yatak 3 3. Aa. Kanka sağ olun, sağ olun. Hepinize çok teşekkürler. Bir şey değil, bir şey değil. Bir değil. Bir şey değil. Bir şey değil. Teşekkürler beni buralara yükseğe getirdikleriniz için. Herkese sana, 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 sana. Oğlum siz ne? E gidip bakalım. Bismillah. Kanka o nasıl bir korku şekli, korktum. Asıl ben korktum. Oğlum o kim be? Bilmiyorum. Hı. Sanki dünyaların kralı prensi. Çocuklar gelin prensle tanışın. Oha. Tamam tanışalım hocam da yani şey. Önümde diz çökün. Çocuk boyundan mısın mısın? Önümde diz çökün dedim. Onun önünde diz çökün. Oha, Müslüman Hristiyanlara bak. Önümde diz çök dedim. Üf, kötü bir tipe benziyor. Ha, ha. Sanki dünyayı ele geçirecek. Aferin, aferin. Şimdi asker şuraya git. Oğlum tövbe estağfurullah, manyağa bak ya. Neyse çocuklar, biz gidiyoruz. Hadi bakalım, iyi anlaşın. Ha, aynen çok iyi anlaşırız. He, siz iki kız mısınız sadece? Bu benim çantam. Çantamı elleyeni kral dedeme söylerim. Hı. Aa! Oha, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun be kankama? Sus, önümde diz çök asker. Allah Allah, önümde diz çök asker. Döveceğim şimdi. Önümde diz çökün. Uf, kanka. Ay kanka bizi Hristiyan yapar. Ha.
İşte böyle. Şimdi birinizle ders yapacağım. Seninle ders yapacağım. Korkuyorum, korkma. Ben arkandayım. Korkuyorum. Korkma, arkandayım. Ben yoga yapıyorum. Evet, otur, otur. Otur asker. Heh. Şimdi benim ödevlerimi yap. Oha. Hayır ya. Yap dedim. Kanka yap bence de. Kızım. Kızım sen manyaksın mı? Belki içindekileri söylersin. Tamam yapayım. Tamam ben gidiyorum. Tuvalete gidiyorum. Sakın arkadaşına gösterme onu. Parçalarım seni. Tamam tamam. Kanka gel bak. Sana gösterme demiştim. Seni müdür olan kankama söyleyeceğim. Müdür olan kankam mı? <laughs> Güldürme beni ya. Müdür senin kankan olamaz. Kanka gelsene bir buraya. Tamam kanka geliyorum. Kanka bak. Bu benim çantamı aldı. Oha. Yok artık. Sonra da beni dövdü, dedi ki sen hayırdır dedi. Ders hemen. Ama hemen derse girin hadi. Merak etme, ben onların icabına bakacağım. Hı hı. Ne oldu? Ay. Neyse kanka, belki rüya görüyoruzdur. Bence de yani. <laughs> Ders fen bilimleri, haberiniz olsun.
Fen bilimleri mi? Bak, ders matematikti değil mi? Matematik sınavı yapacağız. Aynen, matematik sınavı yapacağız. Fen bilimleri değil yani. Göreceğiz. Evet. Geldi. <laughs> Kanka. Bize de vardır değil mi? Yok, size yok. Kanka sinirlenmeye başladım. Merak etme kanka. Sen sinirlenirsen hayat biter. Tek lokma da yedi. Uyu. Neyse, bu tabak da senin olsun. Şimdi sizinle beraber bir film izleyeceğiz. Ha, tamam. Çok güzelmiş. Eda ile Gizem. Bismillah. Bu kadından her şey beklenir. Siz ders yapıyorsunuz, beni sinirlendirmiyorsunuz. Kanka ben orada... Tamam ya. Şöyle yaparız. Kızım. Gizem. Sen Emre ile yön değiştiriyorsun. Sen sıra değiştiriyorsunuz. Aa! Hehe, ben de yani kimleri merak etme. Ama uf of. Merak etme. Tamam. Hocam, Eda zorlanıyormuş. Ne yapayım? Hı? Kara kökü.
Oo, yardım ettiğin için teşekkürler yani. Sağ ol. Kanka bu çocuk biraz iyi. Tamam. Çocuklar çok güzel film değil mi? Hocam tuvalete gidebilir miyim? Yandı. Kesinlikle. Tabii ki de gidebilirsin. Eda ile Gizem gidemez. Çünkü onlar teneffüste gitsinler. O hocam? Belki benim de tuvaletim var. Benim de tuvaletim var. Hayır kızım sen gidemezsin. O da gelsin. Kanka inşallah. Allah rahatlık versin. Sana da kankam. İnşallah ölmem. Bay bay. Haydi bakalım bismillah. Ne? Gözünü kapat bari aptal. İyi. Ne sadece ya. Tamam tamam hadi sen gir. Kapatıyorum gözümü. No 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 no. No no. Tuvalette sıkıştı. Evet ben hazır görünüyorum. Hayır hazır değilim. Dur şöyle dursun. Biraz kadın mısın şeyini ama neyse boş ver. Çocuklar zil çaldı teneffüse.
Kanka bir ses. Aa! Aa! Tacını unutmuşsun al. Sağ ol. Aa, tuvaleti de tıkamış. Oynamayın, tıkasın tuvaleti, bir daha tıkın. Çabuk. Aa, bunlar deli mi ya? Şunu... Uyuma vakti, hadi uyuyun. Tamam durun ya. Kanka benim burada uyumam gerekiyor. Senin yerini kaptı. Of ya. Of canım benim. Ben de istemezdim bu çirkinin yanına yatmayı da. Neyse boş ver hadi. Dur. Dünyayı ele geçirme planlarına başlamalıyım. Hemen. Ne oluyor be? Oğlum o uyanmış mı? Yani ele geçirme planları, ilk önce onların arasını bozacağım. Onların arasını bozduktan sonra da bir tanesini okuldan attıracağım. Ve sonra da bir tanesi benim olacak. Aa, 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 aa. O ses ne be? <gasps> Ya tamam, hiçbir şey ses yok. Acaba bir kabuğu yapmam gerekiyor. Şunu şöyle. <laughs> Bu tabağa koyabilirim bence. <laughs> Ne kadar da zekiyim ya. Neyse şunu yapalım. Yanına yatayım.
Ay bu koku ne be? Hı hı, günaydın. Ben de yoga yapacağım. İyi ne kokuyor çocuk. Keşke burada banyo olsaydı ama nerede o düşünceler? Nerede? Kanka uyan. Ha, tamam. Güzel bir günde bize bu elbiseleri giydiriyorlar, haberin olsun. Tamam. Kanka o bizim aramızı bozmaya çalışacak. Herhalde beni de ele geçirecek. <gasps> Tamam o zaman. Hiç ayrılmayacağız, tamam mı? Tamam ama şimdi ayrı kalalım. Sanki aramız küsmüşüz gibi. Kanka istemiyorum. Asıl ben istemiyorum. Küstüm sana be. Artık benimle görüşme. O uygulamadan <laughs> ilk planım işe yaradı. Hmm. Beraber yoga yapalım mı? Tamam. Öyle yapmayacağım. Şöyle. Aha evet. Ne? Sen de öyle yapacaksın. Öğretmenler geliyor. Öğretmenler geliyor sanırım. Aha, şöyle. Çocuklar en güzel kıyafetlerinizi giyip buraya gelebilir misiniz? Tamam. Tamam. Ben gözümü kapatayım ilk önce, siz giyin. Tamam kanka. Sanırım güzel bir gün. Herhalde. Gözünü açabilirsin. Şimdi siz gözünüzü kapatın. Kavga ediyormuşuz gibi yapıyoruz değil mi? Aynen. Kavga ediyorlar. Yazık.
Açın gözünüzü. Neyse şimdi banklara oturabilirsiniz. Tamam. Eda sen Emre'nin yanına geç. Yine mi Emre be? Sen de kalan yere oturacaksın. Yine bir B O. Evet çocuklar, bildiğiniz gibi artık büyüyorsunuz. Al şunu. Oh. Sen de şunu al. Değişin. Tamam. Çok güzel oldunuz. Artık büyüdüğünüz için de siz bize bakacaksınız. Emre ile Eda dışında. Niye be? Yani artık biz kendimize bakarız yani. Estağfurullah. Bir şeyler dedi ama. Tamam çocuklar. Kızım. Neyse çocuklar biz gidiyoruz. Bay bay. Bugün ders olmayacak. Niye be? Ben böyle kalsam olur. Evet, zaten her gün özel. Ay kanka bana güzel uydu sana. Ay bana da çok güzel uydu. <laughs> Tamamdır al.
Umut, babanın arkadaşlarıyla yemeğe gider misin?
Torumu çıkarır mısın?
Ben ne evde mi duracağım? Bilmiyorum. 1-2 saat sonra. Gider misin? Tamam.
Hmm.
Arkadaşları, karısı, çocukları.
Futbol oynayalım mı? Tamam. Siz ikiniz ben tek. Of of. Yalan da yapıyorsun. Evet. Ya kızım vurma işte. Vuracağım sana ne?
Plan tıkır tıkır işliyor. Ha, tamam, ben Eda ile bulurum. Ben tek kalayım işte. Ben Emre ile durmam zaten. Niye durayım ki? Neyse ben kaleciyim. Siz ikiniz atın hadi. Ya da şöyle. Sen ben. Siz bizim kalede dur. Hatta dışarıda oynayalım biz. Tamam, ben hem kaleci hem vurucuyum. Sağ kol, sol kol fark etmez. Kanka niye tuttun? Sorundaydım. Ha, bizimki tuttu. Hadi siz ikiniz kapışın. Oh. Ne yapıyorsun ya? Ben bir daha bununla oynamam. Beyinsiz. Ya. Ders yapacağız şimdi. Yazdıklarımızı bir bir okuyacağız. Kaç kere okuyacağız? Hepimiz bir kere. He, kolaymış. Bitti. Ne çabuk ya. Neyse onlar şimdi hazırdan orada dursun da. Tamam mı? Niye? Ders mi işleyeceğiz? Hoca ders işleyelim ne olur ne olmaz dedi. Üf ya. Yeni bir öğrenci gelecekmiş. Haberiniz var mı? Hayır. Hayır. Haberiniz yok. Şaka. Bir Nisan şakası. Ha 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 ha. Ne kadar komik. Ne kadar komik değil mi? <laughs> Ben artık sinirlendim.
Özledim. Arkadaşımı özledim ya. Gizem. Evet çocuklar, talimat var. Lütfen kalkın. Ne oluyor be? Ne talimat? Evet, arkadaşınız Emre böyle istedi. Çünkü o bir kral. Hı hı. Ter kokuyor. Bence de öyle kokar o. Artık çantalarınız burada duracak. Tamam hocam. Neyse, sizinle beraber balık belgeseli izleyeceğiz. Ama ilk önce şunları. Tamam. Evet. Başka bir haber izleyelim. Hadi haber. Canım sıkıldı ya. Oo, ne kadar üzücü. İşte. Of, iyi geceler. Geceler be. Beyinsiz iyi geceler. İyi geceler sen de beyinsiz. Takmalarına gerek yok ki. İşte bunlar artık küs oldukları için onlardan birini veya ikisini ele geçirebilirim. Harika. Bu huyumdan kimse beni vazgeçtiremez. Ya hamle. Ha, ne yapıyorsun?
Aa, aa, aa. Evet sayın seyirciler, bir son dakika haberiyle karşınızdayız. Bugün iki tatlıcık, yani üç tatlıcık uyuyakalmış. Uyanın, uyanın. Ne? Ah. Boynum büküldü. Bugün güzel bir gün. Öğretmenler bize duyuru yapacak. Tamam. Ben direkt öyle giymeseydim. Ama bana ne? Tamam. 3, 2, 1. Umarım bizi görmemişsindir diye umuyorum. Aa, manyağa bak, kıyafetlerin yerini değiştirdi. Dışarıya çıkacağız. <sighs> Uykum geldi. Part 2 yarın.